Sağ ol.
Bugünkü güllacımız e, karadut, ceviz,
Üstünde bol fıstık da var vallahi, süslenmiş.
bol fıstık.
Zengin güllaçı.
Evet, yine bizim agobumuz götürüyor malı.
Evet.
Konuşmayacak mıyız lan?
Klasik güllaç bu olmuş.
Klasik güllaç mı olmuş?
Evet.
O zaman buna mı puan veriyoruz bence?
Nasıl klasik abi? Böğürtlen var.
O süslemesi ama onun.
Türk, Türk mutfağında böğürtlen yok ki.
Süslemesi için diyorum.
Doğru söyledim, böğürtlen bu.
Evet evet.
Happy, sen ne yapıyorsun oğlum? Hı.
Gel.
Artık müsaade et de.
Bak bak, bir yut bakayım evladım. Al bir lokma.
Yuttum.
Hayır hayır, yani şöyle ağzına sokarken çekeceğim.
Yani ben küçük alacağım abla şuradan.
Peki.
Ya.
Sen yiyecek misin? Yarım verici kendime koyacağım.
Al, yarım koy. Bir tat yani şimdi.
Evet, o yüzden.
Betül yapmışsın.
Güzel yap.
Nasıl? Güzel mi?
Şahane.
Ama
Güllaç diyorsun, böyle yapılır ve böyle yenir.
Böyle yapılır, böyle yenir.
Tamam.
çünkü gül suyu seviyorsun dedim. Evet.